Kahve arasında bugün sigorta sektörünü ve eğitim sektörünü konuşacağız. Konuğumuz Doğa Sigorta Yönetim Kurulu Başkanı ve aynı zamanda İstanbul Topkapı Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı Nihat Kırmızı bizlerle birlikte. Nihat Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
İki başlığınız var tabii aslında, iki şapkanız var. Ama öncelikle sigorta sektörüyle başlayalım isterseniz. Sigorta sektöründe şu anda penetrasyon oranları ne durumda? Çünkü sektör olarak aslında hep gelişmiş ülkelerle Türkiye'yi kıyasladığımızda ya da OECD ülkeleriyle kıyasladığımızda penetrasyon oranlarının çok geride kalmış olmasından hep şikayet ederdik. Ama son yıllarda bir gelişim hızı gösteriyordu aslında sigorta sektörü. 2025 itibariyle şu anda baktığımızda nasıl bir tablo var?
Ve ilk 6 aya baktığımızda aslında %48 gibi bir büyüme görebiliriz. Ama bu büyüme penetrasyonun artmasından dolayı değil.
Hı hı.
İşte enflasyonun da etkisi var bunda. Fiyatlar tabii ki enflasyon oranında. Bir de aslında sigortada şöyle yanlış bir algı oluyor zaman zaman. İşte fiyatlar çok arttı gibi. Aslında malın değeri çok artıyor. İşte sigortada prim hesaplanırken işte belli durumların çarpanlarıyla hesaplanır. İşte çarpan diyelim ki binde 10'sa aslında o binde 10 değişmiyor. Ama malın değeri 1 milyonsa işte böyle enflasyonist ortamlarda bazen bir sene sonra 3 milyon olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Tabii vatandaş 1 milyonken ödediği primin neredeyse 2 ya da 3 katını ödediğini düşünüyor. Ama malının değerinin arttığından dolayı aslında o binde 10 çarpan fiyat hiç değişmemiş oluyor.
Malın değeri de artmış oluyor aslında.
Yani sigorta değişmiyor.
Çarpan oranları değişmiyor ama malın ve hizmetin aslında değeri arttığı için.
Yani fiyatın artması sigortacılıkta şu olur. Çarpan binde 10'dan binde 20'ye çıkar, fiyat artmış olur.
Hı hı.
Ama malın değeri arttığı için sanki fiyat da yani tabii ödenen prim artmış gibi gözüküyor ama aslında o fiyat artışı değil, malın değerinden dolayı oluşan bir artış olmuş oluyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu büyüme, yani bu %48'lik ilk 6 aydaki %48'lik büyüme penetrasyondan değil. Maalesef penetrasyon oranlarını istediğimiz ölçüde arttıramıyoruz. Baktığımız zaman işte dünyada da bu gelişmiş ülkelere de baktığımızda dünyada da Türkiye 23. sırada. Hani şöyle bir hedef de yok. 23. sıradayız. 5 yıl sonra ilk 10'a gireceğiz gibi değil. İşte bu artış çok yavaş, çok az.
Hı hı.
Mutlaka küçük artışlar oluyor.
Hı hı.
Çok az. İşte bu tabii biraz da şuna bağlı.
Aslında iklim değişikliği var, deprem riski olan bir ülkeyiz. Yani hani bölüm bölüm alan alan baktığımızda pandemiyi atlattık. Pandemide sağlık sektörünün ne kadar önemli olduğunu gördük. Bu tip değişimler artırmıyor mu penetrasyon oranında? Hiç etkili olmadı mı?
Ya bilinç çok önemli.
Hı hı.
Bir de ekonomik değerler çok önemli. İnsanların ne kadar çok sigortalayabileceği mal olursa daha fazla sigortaya ilgi artıyor.
Hı hı.
İşte bir de deprem dönemlerinde maalesef işte deprem olduğunda bir anda herkes DASK sigortasını yapıyor.
Hı hı.
Ama bir sene sonra bunun yenilemesini yapmıyor. Sanki deprem bir daha hiç olmayacakmış gibi. Yani deprem olduğunda sanki hemen yarın deprem olacakmış gibi herkes koşarak gidip sigortasını yapıyor ama bir sene sonra yenilemesini birçoğu yapmıyor.
Hı hı.
İşte bir tapu dairesinde veya elektrik, su, gaz gibi bir şey abonelik açtıracağı zaman Gerekiyor. O zaman tekrar açtırıyor. Yine onun yenilemesi genelde yapılmıyor. DASK'a baktığımızda %50-55'lerdeyiz hala. Zorunlu bir poliçe olmasına rağmen. Trafik daha yüksek trafik sigortalarına baktığımızda %85'lerde. O da zorunlu olmasına rağmen onun yüksek olmasının en önemli nedeni de işte trafikte dışarıda olduğunuz için işte bir trafik polisi bir denetlemede çevirip sigortasız olduğunu görünce ya arabayı bağlıyor ya bir ceza müeyyidesi oluyor. Bu cezayı ödememek için insanlar bu poliçeleri yaptırıyor ama aslında hepsinin zorunlu olduğu ve hepsinin ne kadar önemli olduğunu işte en son yaşayan, inşallah bir daha depremler yaşamayız. Ama maalesef böyle bir gerçeğimiz olduğunu da bilmemiz lazım. Bu bilinçli olmamız lazım. Mesela 100 milyar doların üzerinde bir ekonomik etkisinin olduğu, olumsuz bir ekonomik yani hasarın yaklaşık 100 milyar dolar civarı olduğu söyleniyor. Bunun çok az bir miktarını sigorta sektörü karşılıyor. Aslında tamamını karşılayabilirdi. Bu ne demek? Aslında bu riskimizi dünyadaki birçok reasürans şirketi, yani Türkiye'de çok kıymetli reasürans şirketlerimiz var. Sigorta şirketleriyle beraber Milli Re ve Türk Re olmak üzere. Ama tabii ki sigorta şirketleri yurt dışına da risklerinin birçoğunu paylaşıyor. Bu 100 milyar doların birçoğunu aslında biz bu şekilde de tazmin edebilme şansımız vardı. Bunun çok yüzde belki 15'ini falan, 15'ini 20'sini, o da büyük sanayi tesislerinden çoğu geliyor. Bireysel yapılan DASK bile çok az. Zaten DASK'ın dışındaki yangın sigortaları, deprem sigortaları neredeyse hiç yok denecek kadar az. DASK bile yeterli oranda yapılmadığı için bu bilinç çok az. Penetrasyonumuz o anlamda istediğimiz düzeyde değil. Bunun için tabii çalışmak lazım, bilinçlendirmek lazım, sizlerle beraber çalışmak lazım.
Doğa Sigorta'da nasıl bir tablo var? 2025 nasıl geçiriyor?
Biz de ilk 6 ayımızda sektörün büyümesinden, sektörün %48 büyüdüğü bir ortamda biz de %76 bir büyüme sağladık. Tüm ürünlerde hizmet veriyoruz zaten, işte yangın sigortaları, sağlık sigortaları, nakliyat, motor, oto sigortaları, trafik kasko olmak üzere tüm branşlarda hizmet veriyoruz. Bizim en önemli özelliğimiz ulaşılabilir bir şirketiz. Hem müşterilerimiz, yani sigortalarımız bize çok rahat ulaşabilir. İlla hasar olması şart değil. Herhangi bir ihtiyacı olduğu anda bazen işte yaptığı sigortayı biraz daha arttırmak istiyor. Başka bir ihtiyacı daha oluyor. Hem de hasar anında zaten önemli şey de insanların en ihtiyaç duyduğu an hasar anıdır. İşte bazen işte otosigortalarındaysa yolda kalıyor. O anda sigorta şirketinin yanında görmek istiyor. İşte asistans firmalarının çekici yollaması, belki bir araç temin etmesi, belki ulaşımını sağlaması gibi hizmetler de sigorta şirketleri veriyor. Bu şekilde biz Doğa Sigorta olarak da veriyoruz. Bu anlarda müşterilerimizin, sigortalarımızın hep yanında olmak bizim için önemli. Bu da bizim hem penetrasyonumuzu, yani Doğa Sigorta olarak baktığımızda penetrasyonumuzu oldukça iyi bir noktada, iyi bir büyümeyle devam ettiriyoruz. Zaten üretim büyüklüğünde de yine sektör ortalamasının üzerinde bir büyüme yakaladık.
Üzerindesiniz.
Şimdi diğer başlığımızda, diğer şapkanızla aslında biraz konuşalım. O da eğitim sektörü. İstanbul Topkapı Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanısınız aynı zamanda. Şimdi üniversite tercihlerini tabii geride bıraktık. Yerleştirmeler yapıldı, yapılıyor. Ek kontenjanların açıklanması bekleniyor. Yeniden bir tercih süreci olacak. Şimdi bu yıl dikkat çeken en önemli başlıklardan bir tanesi kontenjanların bazı bölümlerde daraltılmış olması. Bu çok fazla tartışıldı. Burada şu mu dikkat edildi acaba bu kontenjanların düşürülmesinde? İstihdam piyasasıyla üniversite bölümleri eş güdümlü olarak ilerlesin diye böyle bir politika mı yürütülüyor?
Ya şimdi Yükseköğretim Kurumu bu konuda gerçekten çok hassas davranıyor. Çok iyi bir çalışma içerisinde. Özellikle başta başkanımız, yani YÖK Başkanımız Erol Öz var. Dünya değişiyor sonuçta. Her şey değişiyor. Eğitim de değişecek. İnsanların ihtiyaçları da değişiyor. Çalışma alanları da değişiyor. Bizim şirketlerimizde de eski, yani 15 yıl önce olan ihtiyaçlarımız çok değişti. Bugün başka şeylerle, robotlar kullanıyoruz, yapay zeka kullanıyoruz. Çok daha başında olmamıza rağmen birçok şey değişti. YÖK Başkanımız da bunun tam olarak bilincinde ve buna göre hamleler yapıyor. Hem üniversitelerin lehine hem öğrencilerin ve gelecekte bu insanlar ya iş insanı olacaklar ya işte bu tür kurumlarda çalışan, hizmet eden insanlar olacaklar. Devlete, millete hizmet eden insanlar olacaklar. Yani baktığınız zaman eskiden bir Excel kullanırdık. Excel hepimizin hayatını bayağı bir kolaylaştırmıştı. Şimdi onun o kadar çok versiyonu çıktı ki yapay zekalar. Her şeyi artık yapay zekaya dökmeye başladık. Bu tür bölümlere çok daha önem ve kıymet vermeye başladı Yükseköğretim Kurumu. Bu tür bölümlerin açılmasında ve kontenjanlarında daha olumlu tavır sergiliyor. Tabii ki bunun teknik tarafları var işte. Yeterli kadronuz var mı, yeterli alanınız var mı? Bunların o şartları geçtikten sonra ama bunları sağlıyorsanız yok bu konularda üniversitelerin her zaman daha yanında, daha destekçisi oluyor. Bazı bölümlerde var ki artık öğrenciler tercih etmiyor. Yani kontenjanlar boş kalıyor. İşte daha önce eskiden çok fazla tercih edilen, işte her anne baba çocuğunun mühendis olmasını, avukat olmasını, doktor olmasını ve gibi böyle meslekler, bilinen meslekleri isterlerdi. Şimdi artık değişti. Artık insanlar farklı ihtiyaç, beklentiler değişti.
Beklentiler değişiyor.
Bir de değişen bir şey daha var. Meslek yüksek okullarına da talep diğerlerinden fazla arttı.
Hı hı.
Bazen çocuk 4 yıllık mühendislik okuyacağına 2 yıllık benzer bir bölüm okuyup bir an önce iş hayatına girmek isteyebiliyor. Bir an önce hem mali olarak 4 yıl
Zaten bu iş dünyasında bir talebi ihtiyacı zaten.
iş dünyasında çok ara eleman özellikle.
Hı hı.
Zaten orta vadeli programda da bu yer alan bir proje orta öğretimde ve ilk öğretimde.
Yer aldı.
Aslında eğitimde olması gereken, şimdi hepimiz şunu yapıyoruz bazen çocuklarımıza. İşte neresi zayıf? Diyelim ki matematiği zayıf. Sürekli matematikte kuvvetlendirmeye çalışıyoruz. Hangi tarafı kuvvetli? Diyelim ki resim, çok iyi resim çiziyor. Zaten iyi resim çiziyor, hiç ona bakmıyoruz bile. Aslında iyi olduğu yönü güçlendirmemiz lazım.
Zayıf olan yere yoğunlaş. Aslında güçlü olduğu yere yönelmek.
Belki o çok büyük bir ressam olacak. Veya matematiği güçlüyse çok iyi bir bilim adamı olacak belki de. İşte matematiği güçlüyse zaten matematiği biz buna tarih veya da Türkçe çalıştırmamız lazım gibi bakıyoruz olaya.
Evet.
Aslında çocuğun güçlü olan tarafını bulup mesleki durumlar da o şekilde. İşte üniversiteye geldiğinde mesleğini seçerken de aslında çocuk nerelere yatkın, bunu da ilk öğretim ve orta öğretimde aslında tespit edebiliriz.
Evet, belki biraz sınavlar buna neden oluyor. Hı hı.
Daha kolay tespit edebiliriz.
Yönlendirmesi lazım.
Bize geldikten sonra biz o eğitimi ve o geliştirmeyi en iyi şekilde yapıyoruz. Bizim üniversitemiz özellikle çocuk okula girdiği andan itibaren ona staj imkanları, uygulama imkanları sağlamaya çalışan bir üniversiteyiz. Bu anlamda mezun olduktan sonra acaba ne yapsam, nasıl iş bulsam diye iş arayan değil, aranan, yani zaten okurken özellikle birçok bölüm, özellikle bu yeni açılan bölümler, biraz önce de bahsettiğim işte teknoloji ağırlıklı, yeşil çevre duyarlı birçok bölüm bu sene yeni bölümler de açıldı. Buralarda da kontenjanlar verildi. Ama dediğim gibi tercih edilmeyen bölümlerde de ya kontenjanlar kısıldı ya da boş kaldı zaten, kısılmasa bile tercih edilmiyor çünkü. Ama bu öğrenciler işte 1 milyonun üzerinde her sene sınavlara başvuran öğrenci sayısı var. Bu öğrenciler bir şekilde bir yerlerde okumak istiyor. Bunların taleplerine cevap verebilmek lazım.
Hı hı.
İşte öğrencilerin de yeteneklerini iyi tespit edebilmemiz lazım.
Öğrenciler bölüm tercih ederken neye göre sizce karar vermeliler? Yani burada benim puanım buna yetiyor deyip hiç alakası olmadığı, yeteneği bile olmadığı bölümleri tercih etmesi çok sağlıklı bir karar mı sizce?
Ya işte baktığımızda geçmiş dönemlerde meslek liseleri ve meslek yüksek okulları biraz daha geri plana atıldı.
Hı hı.
Meslek liseleri özellikle işte çok önceki dönemlerde biliyorsunuz bu İmam Hatiplerin vesaire bu meslek liseleri o zamanlarda çok kan kaybetti. Aslında bu da ülkemizin bir kayboldu.
Hı hı.
İşte ülke neler yaşadı o dönemlerde, 28 Şubat süreçleri vesaire. O zamanlar neredeyse meslek lisesine hiç kimse gitmek istemedi. Bu da ülkenin aslında yetişecek eleman sayısını azalttı. Herkes mühendis, herkes doktor olursa o zaman işleri kim yapacak? Hiç kimse. Onu bulamayacağız. Bu sefer ithal etmeye başlayacağız personel. Aslında Türkiye ithal eden değil, tercih edilen, Türk insanı çok çalışkan olduğu için Almanya'yı belki de Almanya yapan insanlar Türklerdir, biliyoruz hepimiz. Çok çalışkan olduğu için aslında tercih edilen kişiler. Şimdi biz bile aramaya başladık. Ara eleman bulamıyoruz. Yani bir inşaatta sıvacı, demirci, kalıpçı veya duvarcı bulmak o kadar zor ya da bir operatör.
Vinç operatörü bulmak çok zorlaştı. İşte bunların orta vadeli programda olan kısmı inşallah bu da iyi bir şekilde faaliyete geçer. İlkokul ve ortaokul, ilk öğretim, orta öğretimde ve sonrasında üniversitede, ister meslek yüksekokulu olsun, ister lisans düzeyinde programlar olsun. Öğrenci bu mesleği edinirken kendi yeteneklerini keşfetmiş olarak ve hayatı boyunca yapacak çünkü bu mesleği ve sevdiği bir mesleği. Hani 10 yıl sonra ya bu mesleği ben zaten niye yapıyorum, hiç sevmedim deyip meslek değiştirmeye çalışmak değil, çok severek yaptığı ve başarılı olduğu bir mesleği yapmış olacak. <coughs> Bizim bu noktada aslında biraz daha çalışmamız lazım. Üniversiteler olarak da ilk öğretim düzeyinde de çalışmamız lazım.
Evet. Evet.
Gidişat aslında baktığımız zaman Türk gençliği iyi bir noktada. Evet, maalesef zaman zaman medyadan da gördüğümüz olumsuz vakalar oluyor. İşte gençlerin başka yollara saptığını da görüyoruz ama bir taraftan da baktığımızda özellikle sporda, teknolojide, işte Teknofest gençliği diye bir gençlik var artık. Çok başarılı gençler var. Çok ciddi üretimleri var. İşte geçtiğimiz yıl bizim üniversitemizden de Mühendislik Fakültesi öğrencilerimiz Teknofest'te bir yarışmada derece aldılar. Çok güzel şeyler ürettiler. Ve Teknofest'te ilginin ne kadar olduğunu hepimiz görüyoruz. Gençlerden özellikle ilginin ne kadar olduğunu. Bir de böyle bir gençlik var. Sporda, voleybolda, basketbolda, futbolda artık başarıların geldiğini, gelebildiğini görüyoruz.
Hı hı.
Bir de bu gençliği çok iyi kullanmamız lazım.
Evet. Doğru yönlendirmemiz gerekiyor peki.
Doğru yönlendirmemiz lazım.
Çok teşekkürler Nihat Bey. Çok sağ olun değerlendirmeleriniz için, yayınımıza katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Doğa Sigorta Yönetim Kurulu Başkanı ve aynı zamanda İstanbul Topkapı Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı Nihat Kırmızı ile hem sigorta sektörünü hem de eğitim sektörünü konuşmuş olduk. Kahve arasında noktalıyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.